1 Mayıs İşçinin ve Emekçinin Bayramı. Şu anda tüm emekçilerimiz adına çok güzel bir program düzenlendi ve bizler de bu programa katıldık. Şimdi tüm emekçilerimizin duygularını, düşüncelerini öğreneceğiz hep birlikte.
Birlik, emekçilerin birlik, mücadele ve dayanışma günü kutlu olsun.
1 Mayıs işçilerin ve emekçilerin sermayeye karşı birlik ve dayanışma günüdür. Bugünü de işçiler birlikte kutlamaya çalışıyorlar.
Teşekkür ederim her şeyden önce sizler de bizi yalnız bırakmayıp burada olduğunuz için. Sonuçta sizler de birer emekçisiniz. 1 Mayıs bütün dünya halklarının aslında var olma günü. Var olma mücadelesinin sembol günü. Emekçilerin, emeklilerin, işçilerin, köylülerin, ev hanımlarının, gençlerin bir anlamda kendini ifade edebilme günü.
İşçi bayramı yani çalışarak kazananların, çalarak kazananların değil, çalışarak kazananların bayramı. Dolayısıyla sizin de bayramınız. 1 Mayıs'ınızı kutlarım.
Çok teşekkürler.
1 Mayıs hak edenin bayramı, çalışanın, yolda, belde, meslek gözetmeksizin insanların bayramı. Kutlu olsun 1 Mayıs'ımız.
Yağmur yağar taşlara, sel vurur ağaçlara. Mevlam sabırlar versin ah çeken sarhoşlara. Yağmur yağar taşlara, sel vurur ağaçlara. Mevlam sabırlar versin ah çeken sarhoşlara. O yerlik sen, ellik sen, su gelir mezerlik sen. Allah benzin sararmış, besbelli güzellik sen.
Yıllar sana ömür boyu ne yalnızlık ne de yalan üzmesin seni. Hadi bilenler. Varken ağladı insan. Uslan.